Tekrar hoş geldiniz. Gruba yazıyorum arkadaşlar. Evet, arkadaşlarımızı birazcık bekleyelim. Son sorular biraz arkadaşlar, son öğrendiğimiz cebirsel ifadelerle işlemler, özdeşlikler ve çarpanlara ayırma konusuyla ilgiliydi. Son sorularımız. Genellikle bunlar vardı. Bunları da çözelim hep beraber ve hatırlayalım.
Bu soruyu ben yapabilir miyim?
Olur Leyla, hay hay. Deniz'i, Berat'ı bekleyelim birazcık.
Olur.
Ege'yi. Sana rezervasyon yapıyorum. Tamam. Evet, biz başlayalım Leyla. Arkadaşlarımız da katılırlar zaten.
Olur. Bu yukarıda bu mesela karenin içine yazılan sayının karesini alacağımızı bize söylüyor. O yukarıdakilere göre aşağıdakilerini yapacağız. Bu burada ilk önce demiş ki 3x artı 2'nin karesini sormuş bize. Bu da 9x kare artı 6x artı 4 şeklinde çıkacak.
Çok güzel. Onu bir daha yazdır bana. Harikasın.
9x kare
Hı hı.
artı 6x artı 4.
6x mi? Bir dakika. 6x mi yoksa iki katı 12x mi?
Hayır, 12x. 12x
İşte bu. 12x artı 4.
4.
Yani açılımı 9x kare artı 12x artı 4 olan şıkkı işaretleyeceğiz. Olay bu.
Evet.
A şıkkından deneme.
Bu A şık A şıkkı dediğimiz gibi 9x kare oluyor ancak burada direkt 6x oluyor.
Doğru. 12x artı 4 olarak tamamlaması gerekiyordu.
Evet, bu olmayacak.
Dolayısıyla eliyoruz. Tamam.
Burada Bursa şıkkında karenin içindeki sayımız 4 oluyor.
Süper.
Bu ikisini de çarparsak 9x artı 12x oluyor. Bu Bursa sağlıyor.
Evet. Aşağıdaki çarpım 9x kare artı 12x'i yukarıdaki ikinci kuvvette 4'ü sağlıyor. Dolayısıyla cevabımızı B şıkkında yakalıyoruz, değil mi?
Evet.
Diğer şıkların da mümkün olmadığını gösterelim senin o zaman.
Olur. Bu karenin içindeki yine 9x kare oluyor. Çarparsak da 6x artı 4 oluyor ama 6x artı 4 olmayacak.
Ortadaki terim uymadı, değil mi? Eledik.
Evet, ortadaki terim olmadı.
Hı hı.
Yine aynı şekilde 9x kare artı 4,
Zaten şu karenin içindeki doğrudan veriyor aslında ama fazlalık da var burada.
6x.
Ne var?
Evet,
6x var galiba.
3x artı 6, 6x.
Topladığında 9x kare artı 18x artı 4 oluyor ve
18x artı 4. 10.
eliyoruz da. Ortadaki terim uymadığı için.
Evet.
Cevabımız B şıkkı 9x kare artı 12x artı 4. 3x artı 2'nin açılımı oluyor. Teşekkür ediyoruz Leyla'cığım. Olaya çok hakimsin.
Bir şey değil, ne demek.
Böyle devam. Aferin.
Teşekkür.
Ben teşekkür ederim. Devam edelim. Evet, yine cebirsel ifadeli güzel bir sorumuz var. Ömer Hayyam'ın harfleri. Melih merhaba.
Merhaba hocam. Okuyayım.
Oku bakalım.
Kare şeklindeki bir kağıt şekil 1'de gösterildiği gibi 5 parçaya ayrılıyor. Daha sonra elde edilen bu parçalar şekil 2'deki gibi birleştirilerek dikdörtgen elde ediliyor. Elde edilen dikdörtgende parçaların arasında bazı bölgeler boş kalmıştır. Buna göre şekil 2'de boş kalan bölgenin alanını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir?
Aslında soru şunu söylüyor bize. Şu aradaki boşluğun alanını soruyor ya.
Evet hocam.
Delikanlı. Şekil 2'nin alanından şekil 1'in alanını çıkar diyor.
O boy çıkartacağız.
Farkını bul diyor sana.
Evet hocam.
O zaman bir kenarı A olan karenin alanı ne olur birinci şekilde?
O birinci şekilde hocam bir kenar A ise A çarpı A kare olur.
A çarpı A'dan bir daha söyle.
A kare.
A'nın karesi olur değil mi? A kare.
Evet.
Şimdi ikinci şekil bir dikdörtgen. Bu dikdörtgenin alanını bulmak için uzun kenarı kısa kenarla çarpacağız demektir, değil mi?
Evet hocam.
Şimdi bak, mor renkli dik üçgenin kısa kenarı 5.
5'miş.
Tabii mavi renkli özdeş dik üçgenin kısa kenarı yine 5.
5'miş.
Peki delikanlı, şekil 1'de yatay kenarlar A birim değil mi?
Evet.
O zaman mavinin uzun kenarı A'dır. Dolayısıyla kırmızının ne yapalım şuraya? Hı. Şu mor renkli dik üçgenin uzun kenarı A birim değil mi?
Evet.
Peki şekil 2'nin uzun kenarı ne oldu?
Orası A artı 5 olur.
Kısa kenarı da A birim oldu değil mi? Alanını bulmak için sen A'yı A artı 5'le çarpmayacak mısın?
Evet. Evet hocam. A kare 5A olur.
Ne olur bu açılım?
Artı 5A. A kare artı 5A.
A kare artı 5A olur değil mi? Dağılma özelliğini uygularsak.
Evet.
İşte o beyaz bölgenin, o boşluğun alanını bulmak için arkadaşlar şekil 2'nin alanından şekil 1'in alanını çıkaracağız.
İkisini birbirinden çıkartacağız. O da 5A kalıyor hocam.
Evet, boşluğun alanını bulmak için A kare artı 5A'dan A kareyi çıkardığımızda A kareler gitti. Cevabımız dediğin gibi 5A oldu. Demek ki böyle boşlukların alanını bulurken arkadaşlar büyük şekilden küçük şeklin alanını çıkarıyoruz, tamam mı? İçi boş olan şeklin toplam alanından başlangıçtaki verilen o küçük şeklin alanını çıkarıyoruz. Teşekkürler delikanlı.
Ben burada şey yapamadım hocam ya. O beşleri buldum da uzunluklarını A diyemedim mesela o mor üçgenin.
Bunu şuradan dedik delikanlı, bir daha hatırlatayım. Şu mavinin uzun kenarıyla morun uzun kenarı A birim ya.
Evet, evet hocam, anladım zaten.
Mavinin uzun kenarına A birim yazdığını düşünüyorum. Şu morun uzun kenarına A birim yazsaydın soruyu bitirirdin zaten. Tamam.
Evet hocam.
Aynen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çok zevkli bir soruydu bu. Saltuk, duyuyor musun?
Evet, duyuyorum hocam.
Oku bakayım.
Ece'den itibaren oku.
Sesim geliyor mu hocam?
Geliyor, hem de çok güzel geliyor.
Ece 1, 2, 3, 4, 5 sayılarının her birinin yukarıda verilen çemberlerin içine komşu iki çember içine yazılan sayılar aralarında asal olacak şekilde yazıyor. Aynı doğru parçasının uçlarında olan iki çembere komşu iki çember deniyor. Buna göre A artı B toplamı en az kaç olur?
Şimdi aralarında asalmış arkadaşlar. Birbirine komşu olan dairelerin içinde yazan doğal sayılar aralarında asalmış. Şimdi aralarında ardışık olacaklar bunlar. Bir de şuna dikkat edeceğiz. İki tane çift sayı aralarında asal olur mu hiç? İki çift sayı mesela 2 ile 4 aralarında asal olur mu hiç?
Olamaz.
EBOB'ları 1 olur mu? Çift sayılar kaça bölünüyor arkadaşlar? Çift sayılar kaça bölünüyor?
2'ye bölünür.
Dolayısıyla çift sayılar doğal olarak 2'nin katları olduğu için en azından 2'ye kalansız bölündükleri için aralarında asal olmuyor. İki tane çift sayı aralarında asal olmadığı için Ece'nin elindeki 2 ve 4'ün yan yana gelmemesine dikkat edeceğiz. Çünkü 2 ile 4 yan yana gelirseler aralarında asal olmazlar. Peki A ve B'nin toplamının en az olması için Saltuk, A'ya büyük bir rakam mı verirsin, küçük bir rakam mı verirsin?
Küçük bir rakam vermeliyiz.
Kaç verelim?
1,
En küçüğünü veririz değil mi? 1. Sırayla devam et. Ne yazayım? Buraya.
4.
Tamam. B'ye.
B'ye 3 yazılabilir hocam.
Tamam. Şimdi bu senaryoda delikanlı.
Oraya 2 yazılabilir.
Tamam. Tepeye de 5 mi yazalım diyorsun?
Üste de 5 yazılabilir.
Güzel. 2'yi tepeye yazamazdık çünkü 4'te aralarında asal olmazdı değil mi? 2 ile 4'ün karşı karşıya olması gerekiyor. Bu senin yazdığın doğrudur. Buna ben bir ilave daha yapayım. 2'yi yakına, 4'ü uzağa yazarsan o da doğrudur. Ama B'ye 2 veremiyoruz arkadaşlar. Sebebi şu. B'ye 2 verince 4'ü tepeye de yazsak, soluna da yazsak, sağına da yazsak 2 ile komşu oluyor.
2 ile 4'ün karşı karşıya olması gerekiyor. Dolayısıyla Saltuk'un yazdığı da doğru, benim ilavem de doğrudur. Yani 2 ile 4 yerde karşılıklı olduğu sürece yazılan tüm senaryolar doğrudur. 5'i aşağı, 3'ü yukarı da yazabilirdik ama toplamın en az olması için biz B'ye 3 verdik. Dolayısıyla 1 artı 3'ten toplamımız en az kaç oldu delikanlı? Toplamımız en az 4 oldu değil mi? Cevabımız 4'tür. Çift sayıların yan yana gelmemesi gerekiyor. Teşekkür ettik yakışıklı.
Rica ederim hocam.
Güzel bir üslü sayılarla bölme işlemi sorusu. Melih dinliyor musun?
Evet hocam.
Oku bakalım.
Okuyayım. Aşağıda kenar uzunlukları 5 bölü 4 üssü 5 milimetre ve 5 bölü 2 üssü 10 milimetre olan dikdörtgen şeklinde bir karton verilmiştir. Bu karton aşağıdaki gibi kesme çizgileri kısa kenarına paralel olacak şekilde kesilerek eş karelere ayrılıyor. Bu kesme işleminin sonunda en az kaç kare elde edilir?
Şimdi senin keseceğin karenin kenarı kısa kenar kadar olmalı değil mi?
Önce hocam, evet hocam.
Bu şeritten kesebileceğimiz en büyük kareler kısa kenarı kadar olan karelerdir. Dolayısıyla uzun kenarını kısa kenarına bölersek bu şeritten kesebileceğimiz toplam kare sayısının en az sayısını, en az kare sayısını bulmuş oluruz. Uzun kenarı kısa kenara bölmemiz gerekiyor Melih. Tabii bölme işleminde biz ne yapıyorduk?
Evet hocam.
Şöyle bir şey yapalım önce.
Ters çevirip çarpıyorduk hocam.
Ters çevirip çarpıyorduk. Aferin. Aklında tutunu. Şu kuvvetleri içeriye dağıtarak yazalım. Yani 5 üstü 10 bölü 2 üstü 10 diye yazdım. Uzun kenarımı.
Evet hocam.
Bölü diyorum. Henüz ters çevirmedim. 5 üstü 5 bölü 4 2'nin kaçıncı kuvvetiydi?
Evet, şimdi İkinin, ikinci kuvveti.
Peki onun 5. kuvveti ne olur? Kuvvetleri çarparsam. 2 üstü.
2 üssü 10.
Ha. 4 üstü 5 yerine 2 üstü 10 yazıyorum. Ve rasyonel sayılarla bölme işlemini hatırlıyorum. Birinci kesir aynen yazılır.
İkinci kesir rasyonel sayı ters çevrilir ve çarpılır.
İkincisi ters şey.
2 üstü 10, 2 üstü 10'u götürdü mü?
Onlar evet götürdü hocam.
5 üstü 10'un 5 üstü 5'e bölümü nedir? Kuvvetleri çıkarırsan.
5 üstü 5.
Arkadaşlar bu şeritten 5 üstü 5 adet kare kesebiliriz. Uzun kenarın kısa kenara bölümü 5 üstü 5 adettir. Kısacası şunu yaptık.
Evet hocam.
Bildiğimiz bölme işlemini yaptık arkadaşlar. Ters çevirip çarptık. 2 üstü 10'lar birbirini götürdü. 5 üstü 10'un 5 üstü 5'e bölümü de 5 üstü 5 olarak C şıkkında bulundu. Teşekkürler Melih. Devam edelim 18'den. Leyla duyuyor musun beni?
Evet.
Oku bakalım.
Soruyu okuyayım. Buna göre bir torbada birleştiren topların sayısı en az kaç olur? Bu soruda bize Özgür, Betül ve Taner'in işte toplara olasılığını vermiş. Ben burada payda eşitleyerek buldum ama
Şöyle yapalım canım bak.
olur mu?
Fikrin yanlış değil de. Özgür'ün kırmızı top çekme olasılığı kaçmış?
2 bölü 5.
Şimdi içinde sadece kırmızı ve mavi olan bir torbadan 5'te ikisi kırmızıysa
2 kırmızı seçebilir, 3 mavi seçebilir
süpersin. Kırmızıya 2 kat, maviye 3 kat diyebilirsin. Betül için aynı yorumu yapalım.
diyebiliriz.
Sarı top çekme olasılığı.
Betül'de ise sarı top çekme olasılığı 2K.
Güzel. O zaman kırmızının sayısı mı?
Kırmızı top seçme olasılığı da 3K.
Tamam. Sadece sarı ve mavi olan Taner'in torbasında mavi çekme olasılığı 2 bölü 5 ise maviye 2 kat dersen sarıya ne diyeceğim?
2K, sarıya 3K.
O zaman bunların hepsini bir torbaya atarsan kırmızılar kaç K?
3K. Hı hı. Kırmızılar 2K. 5K.
5K. Maviler kaç K?
5K.
Sarılar kaç K?
5K.
Toplamı kaç K?
15K. Yani Ceyhan.
Yani 15'te 5'i kırmızı. 15'te 5'i sadeleştirirsen ne olur? 5'e bölerek sadeleştirirsen 1 bölü 3 olmaz mı?
1 bölü 3. Evet.
Demek ki 1 bölü 3 oranını 15'te 5 verdiği için 15'te 5 kırmızı, 15'te 5 mavi, 15'te 5 sarı diyebiliyoruz. Yani 15 ve 15'in katlarını toplam sayı olarak düşünebiliyoruz, değil mi Leyla?
Hı hı. Evet.
15'in katlarını düşünecek olursan toplam top sayımız en az kaç olur 15'in katları içinde? Cevabı da söylüyorum sana.
45. Hayır, 45 değil.
15'in katları içinde en küçüğü nedir? Başladığımız sayı zaten ağzından çıkıyor.
Evet.
Cevabımız ne oldu? Sessiz söyle.
15.
15'tir. Toplam top sayımız en az 15'tir ya da 15'in katlarıdır. 30 da olabilir, 45 de olabilir. Tamam. Ama en az 15'tir.
Hı hı.
Sebebi toplam top sayımıza 15K demem. Yani 5K kırmızı, 5K mavi, 5K sarı olmak üzere 15K topumun olması. Bu senaryoda da zaten 3'te 1'i kırmızı, 3'te 1'i mavi, 3'te 1'i sarı olmuş oluyor.
Hı
Tamam mı?
hı.
Sen ne yaptın? Payda eşitleme derken 3'le mi genişlettiniz?
2 bölü 5'te 1 bölü 3'ü mesela paydaları kaçta eşitleniyor diye düşündüm. Öyle buldum. Ama sonra zaten ben de bu yola baktım. Hani dedim bu böyle oran orantı.
Şimdi o biraz bizi yanlış bir yola da çıkarabilir. Sebebi şu, 3'le genişlettiğinde
Evet.
15'te 6 mı oluyor kırmızı? 6 bölü 15 oluyor değil mi?
Hı hı.
O biraz yanlış yöneltebilir bizi. Bu parçaları ayrı ayrı yazıp bir araya getirdiğimizde 5K, 5K, 5K oluşuyor.
Öyle daha kolay.
Yani 5 kat, 5 kat, 5 kat, 15 kat oluşuyor. Parçaları birleştirmek burada daha doğru böyle, tamam.
Evet. Hı.
Teşekkür ediyorum küçük hanım.
İşte değil mi bana?
Evet arkadaşlar. 19. soru kareköklü sayılarla ilgili güzel bir soru. Saltukçuğum. Saltuk.
Yukarıdaki şekilde M sesim geliyor değil mi hocam?
Duyuyorum adamı. TRT spikeri gibi.
Tamam hocam. Yukarıdaki şekilde M, B, E, K bir kare ve C, E, K, L, A, F, K, M eş iki dikdörtgendir.
Hı hı.
DFKL uzunluğu pardon DFKL karesinin alanı 3 santimetre ve ADLM karesinin alanı pardon dikdörtgenin alanı 6 kök 3 olduğuna göre BCDA karesinin alanı kaç santimetre karedir?
Şimdi bu galiba şöyle bir açılım delikanlı. Büyük bir kare Tam kare açılımlar gibi düşün. Şu da bir kare. Bize sorulan BCDA da bir kare. Şu DFKL de bir kare.
Onun bir kenarı 3 santimetre olur.
3 mü olur, kök 3 mü olur?
Ha, pardon hocam, kök 3 olur, evet.
Kök 3 olur değil mi? Çünkü kök 3 ile kök 3'ün çarpımı karekök 9'dan alanı 3 santimetre kare olur. Karekökü kök 3'tür. Dolayısıyla şu sınırlarını çizdiğim en küçük karenin her kenarı kök 3 santimetredir. Karşısı da kök 3'tür. Aşağıda EC de kök 3'tür. Değil mi? Buralar kök 3. Peki şimdi bak şu dikdörtgeni kullanalım. Alanı 6 kök 3 santimetre kare olan dikdörtgeni kullanalım. Alanı kısa kenara bölersem uzun kenarı bulmuyor muydum?
Evet hocam, uzun kenarı da 6 santimetre olur.
Mükemmelsin. 6, 6, 6, 6. Karemizin alanı ne olur 6 çarpı 6'dan?
36 olur hocam.
BCDA'nın alanı. 6'nın karesinden ne oldu?
36 olur.
Cevabımız 36 santimetre karedir arkadaşlar. Burada en önemli ayrıntı şuydu. Kaçırdığın sorulardan biri bu muydu yoksa Saltuk?
Yok hocam, EBOB EKOK sorusuna yanlış topladığımdan dolayı kaçırmıştım orada bir tane.
Sana abaküs alırım. Neyse. Aferin. Şu kök 3'ü yakalayınca çorap söküğü gibi geliyor soru değil mi? Şu kök 3'ü yakalayınca dikdörtgenin alanını kısa kenara bölüp uzun kenarı 6 buluyoruz. Oradan zaten 6 çarpı 6'dan BCDA karesinin alanını 36 santimetre kare hemencik buluyoruz değil mi? Evet arkadaşlar, cevabımız 36 ile devam ediyoruz. Son sorumuz Melih.
Hocam, ben <laughs> kağıdı çevirdim. Yukarıda verilen karelerin alanları içlerinde yazılı olarak verilmiştir. Buna göre şeklin çevresini birim cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Çarpanlarını ayıracağız hocam.
Aynen. Şöyle bir yöntemim vardı. X, X. 4 hangi ikisinin çarpımı?
X, X,
Araya artı mı eksi mi?
2, 2. Araya artı hocam.
Artı. O zaman bu karenin kenarları x artı 2'dir adam.
Eksi mi önceden?
Değil mi?
Artı 2. Tamam hocam, artı değil mi ilk başta?
Hemen büyük karenin kenarlarını da bulalım.
3x, 3x,
Araya artı mı eksi mi?
1 eksi bu sefer.
O zaman ne oldu? 3x eksi 1, 3x eksi 1. Burası da 3x eksi 1. Şurası x artı 2. Şu soru işareti koyduğum uzunluğu bulmamız için ne yapacağız?
X. X'ini çıkarmayacak mıyız hocam? 3x eksi 1'den x artı 2.
Çıkartacağız değil mi?
Evet.
Ama bu çıkarma işleminde genellikle işlem hatası yapılır Melih arkadaşlar. Leyla, Ege ve Saltuk. Bu çıkarma işlemi hem x'i çıkarır hem de 2'yi çıkarır.
Evet hocam. Çünkü eksi olduğu için.
Bak dağıtmamız lazım bunu içeri.
Evet. X, evet.
Eksi x eksi 2 mi oldu?
X eksi 2.
2x eksi,
Evet hocam. 2x eksi 3.
evet şu uzunluk 2x eksi 3'müş. Önce elmaları toplayalım çevre için. Melih 3x'e 3x ekle.
Evet hocam.
6x değil mi? 3x daha ekle.
6x 9x
X ekle.
9x
10x 11 12 şunu da ekle.
10x 11x 12x
14x mi oldu?
14x.
Şimdi gelelim armutlara.
Evet.
Renk değiştiriyorum. İşlem hatası yapmayalım diye. 2'ye 2 ekle.
2 4 6
Merhaba.
Birazdan çıkıyorum ben. Burada müzik dersi varsa.
Evet.
Şimdi mi başlıyor? Caner Hoca gelmeyecek bugün bu arada.
Yok, Caner öyle değil. Ben veriyorum.
Ha, çok affedersiniz. Hemen çıkıyorum ben.
Tamam tamam hocam.
2'ye 2 ekledik. 4. 4'e 2 ekledik.
4
6.
6
6'dan 3 çıkar.
3
1 çıkar.
3 2 1 eksi 1.
1 çıkar.
14x eksi 1 oluyor.
Birbirini götürüyor galiba değil mi?
14x oluyor sadece.
Dolayısıyla çevremiz ne oldu?
Evet hocam. 14x.
14x oldu.
Ben çarpanlarını ayıramadım hocam burada o yüzden. Yoksa soruyu nasıl yapacağını biliyorum.
Şu baştaki ve sondaki terimleri ayırırsan çok kolay.
Evet, ben şeyi unuttum hocam. Üçüncü ortaya artı ekliyoruz ya mesela. O artıyı nasıl ekleyeceğimizi unuttum ama x x 2 2 yazabiliyorum yani.
Yani şöyle ortadaki terimin işaretine göre karar veriyorsun.
Evet.
Tamam, çok kolay.
Ortadaki birimi falan nasıl yazacağımı karıştırdım hocam o yüzden ama x x 2 2'yi falan yazabiliyorum yani en soldakini en sağdakini.
En zoru o. Orası en zoru. Diğerleri daha kolay. Tamam.
Tamam hocam.
Ortadaki terim sana işaret hakkında fikir verir.
Evet arkadaşlar, güzel bir pazar gününde birlikte olmamızdan ötürü çok mutlu oldum. 3 ders. Hepinize teşekkür ediyorum. Kapıda müzik dersi için beni bekliyorlar. Müsaadenizi istiyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. İkinci deneme sınavımızla ilgili detayları gruba yazacağım. Akşam da dersimizi, canlı dersimizi YouTube'a ve EBA'ya yükleyeceğim. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Görüşürüz.